Bir zamanlar gönlümde yanan kor bir alev vardı. Beni ayakta tutarcasına yanıyordu. Kömür attıkça daha da coşkulu yanan bir alev. Bana güç veren, beni koruyan bir güçle yaşadım bu yaşıma kadar. Bana zarar vermeye çalışanlara karşı savunma mekanizması oldu. Kimi zamanlar içimdeki aleve aşk adını verdim. Nesnel olmayan bir şeylere aşık olmak, onu aramak imkansız olsa da insanı ayakta tutuyordu. Değerli dostlarım, okunmayacağını bile bile köşeli parantez yazı dizimden kısa bir alıntıydı. İnşallah kitabımda yazımın devamını okuyacaksınız. Şimdilik hoşça kalın.
Kalan hiçbir şey var mı nasibini almayan? Bütün aşıklar gibi yürekli olmalı. Aşk bu kadar kolay mı?